Güncel Haber kanalımızdan herkese merhabalar. Esra Erol'da Türkiye bu çarpık ilişkiyi konuşuyor. Hayriye Uysal kızı Nilüfer'i aramak için geldi. Kızı Nilüfer evli Salih Kaya'ya kaçmıştı. Salih Kaya'nın evli olduğu ortaya çıktı. Karısı ve sevgilisi aynı evde yaşamaya başladılar. Salih'in bu durumu pişkinliği ve ahlaksızlığı Esra Erol ve stüdyodakileri çıldırttı. Esra Erol Salih'in karısına şöyle dedi. Boşanman için sana destek olacağım. Daha fazla mağdur olma deyince Mevla boşanmak istiyorum dedi. Yayını dışarıdan izleyen Salih bir anda canlı yayına girince ortalık karıştı. Sevgilisi Nilüfer Salih'in karısının üzerine yürüdü. Güvenlik ekipleri araya girdi. Bunun üzerine Esra Erol çıldırdı. Salih'e dönerek bütün bunların sebebi sensin. Bundan da utanmıyorsun diyerek sert çıktı. Salih ise hala pişkinliğine devam edince Esra Erol dayanamadı. Salih'e arka arkaya bağırarak defol dedi. Canlı yayından kovdu. Arsız pişkinler, böyle bir şey görmedim dedi. Bu olaylar üzerine Nilüfer'in annesi yayında sinir krizi geçirdi. Yayın kesilmek zorunda kaldı. Evet arkadaşlar, haberimiz sona erdi. Videomuzun devamı için kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.